Çek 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 çek.
Zamansız Şarkılar isimli albümüyle müzik dünyasına bomba gibi bir giriş yapan ünlü müzisyen İskender Paydaş evinin kapılarını Show Kulübü açtı efendim. Arkadaşımız Seyhan Erdoğan haberini birlikte izleyelim.
Ünlülerin evlerinden sizlere bugüne kadar renkli görüntüler sunan Seyhan Erdağ, bu hafta müzik dünyasının dahi çocuğu İskender Paydaş'ın Nişantaşı'ndaki sıcak yuvasındaydı. Klasik ve modern tarzın mükemmel bir uyum yakaladığı ev oldukça ferah ve iç açıcı. Salonun geniş ve rahat koltukları hemen göze çarpıyor.
To come to think of it, it was only last week that I.
Yine salonun bir köşesinde İskender Paydaş'ın siyah piyanosu duruyor.
That's why I'm here, I'm writing this song. To tell the truth, you know I've been hurting all along.
Evi kısaca gördükten sonra sohbete başlayalım diyoruz. Hadi Seyhan, startı ver.
Harika çocuk diyorlar size. Ben de öyle gireyim röportaja. Harika çocuk, bir de yakışıklı adam.
Ay, çocukluğumuz kalmadı da.
Yakışıklı çocuk mu diyeyim? O kalmadı biraz.
<laughs>
İskender Paydaş yakın zamanda ünlü sanatçıların katılımıyla Zamansız Şarkılar isimli bir albüm çıkardı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Albüm şu anda birçok yerde bir numara. Ama bunun tabii keyfini daha çıkaramadık. Bir yandan albümü tanıtmaya çalışıyoruz. Bir yandan konser hazırlıkları, provalar. Çok yoğun bir dönem geçiriyoruz ama mutluyum.
Bu albüm nasıl yola çıktı?
Ben zaten albüm yapacağım, albüm yapacağım. 10 senedir albüm yapacağım yani. Belki daha fazladır. Ama bir şey yaparken hep iyi yapmaya çalışıyorum. En iyisi olsun diyorum. Bir de enteresan bir şeydir ki terzi kendi söküğünü dikemez. Ne yapacağımla ilgili bana da bir tane İskender lazımmış. Yani bunca sene gerçekten insan kendi kendine kalıyor. Aynaya bakıp kendini tahlil etmek, bir şeyler yapmak kolay değilmiş.
Gerçekten de öyle. Uzun zamandır ortalarda yoktu.
Aranjmanlarını yaptım. Sahnede çaldığımız şarkıları baştan alalım, tekrardan bir toparlayalım, değişik bir hale getirelim, onları çalalım dedik. Öyle başladı.
Bu arada İskender Paydaş albümünün isminin ortaya çıkışını eşi Ilgın Hanım'a borçlu. Nasıl mı?
Bir gün işte eşimle bir akşam konuşuyorum. Diyorum ki yani benim bu yaptığım şeyi böyle iki kelimeyle tanımlamam lazım. Bulamıyorum. Ne yapacağım? Yani ne olabilir? Zamansız şarkılar dedi. Oturdu yerine. Direkt oturdu yani.
Ona göre Zamansız Şarkılar albümünün tanımı şu.
Dramatik anlatımlı güzel bir şey oldu. Ya sevgi bağının gücünü, bütün o her türlü zorluğa karşı nasıl ayakta durabileceğimizi, sevgiyle ayakta durabileceğimizi göstermeye çalıştık.
İnan inan sevmem kendimi hiçbir zaman senin kadar.
Bizim Seyhan'ın aklına bir soru takılıyor. Sormadan edemez.
Gelen notlara baktım. Özellikle bu bestelerinizi yaparken hep böyle bulduğunuz kağıt parçalarını, hatta peçetelere not alırmışsınız.
Evet.
Hep böyle mi oldu bunca yıldır?
O bir alışkanlık ta çocukluğumdan beri. Yani bir şey gelince aklıma unutmamak için yapacağım şey varsa nota kağıdı, yoksa bir kağıda böyle çizgileri çekip hemen orada yazıp, genellikle peçeteler falan oluyor. Bu işte restoranda oluyor ya da herhangi bir yerde oluyor. Bulamazsam elime yazdım bile oldu.
İskender Paydaş'ın ilginç bir müzik tekniği var. Bakın Mirkelam'ın seslendirdiği o meşhur tavla şarkısı nasıl meydana gelmiş?
Hayatı ifade ederken, duyguları ifade ederken bunu hayatın seslerinden yapmaya ya da onlara benzetmeye çok seviyorum. Tavlanın girişinde bir zar sesleri vardır. Onlar böyle bir ritim verir. Ondan sonra müzik girer üstüne. Onlar gerçekten tavla oyunudur. Mirkelamlı bir arkadaşımız var, Mustafa. Onlar tavla oynarken kaydettim ben. Amaç şeydi, hani işte zar mar atın da bir sesleri alıp bir şey yapalım derken bana kaptırdılar. Bayağı tavla maçına girdiler yani. Arada konuşuyorlar falan. Hepsini kaydedip onlardan ritim yapmıştım.
Tavla, tavla beni tavla, salla pulları zarları, salla, salla beni salla, vallahi geldim oyuna. Tavla, tavla beni tavla, salla pulları zarları, salla, salla beni salla, vallahi geldim oyuna.
Yeniden salonu geziyoruz İskender Paydaş'la. Salonun bir köşesinde duran çam ağacı yine eşi Ilgın Hanım'ın ellerinden çıkmış.
Ama bu pek sizin elinizden çıkmış bir şeye benzemiyor.
Bu tek başına Ilgın'ın yaptığı bir süsleme şu anda. Ve daha çok onun da sevdiği bir şey.
İskender Paydaş kitap okumayı çok seven biri. Kütüphanesi ve sıra sıra kitapları bunun bir göstergesi aslında.
Kitapçıyız biz. Öyle bir çiftiz.
Evet. En son Steve Jobs mu okudu?
En son Steve Jobs okunuyor. Geçenlerde bir uçaktaydım. Bir yerden geliyordum. Belçika'nın bir yerde. Uçakta oturdum. 3 kişiyiz. 3 tane adam. Üçümüz birden kitapları bir çıkarttık. Steve Jobs. Bir tanesi Fransızca, biri İngilizce, bir de Türkçe. Böyle herkes birbirine bakıyor. Aa sen de mi falan böyle. <laughs> Çok komiktik.
Yaklaşan her yeni yılda bir tartışma yaşanır. Çam ağacı süslemenin bizim geleneğimizde olmadığı söylenir. Ancak durum aslında sanıldığı gibi değil.
Çam ağacı süslemek çok eski bir Türk adetidir. Oradan da Avrupa'ya yayılmış. Akçam, Türkistan, yani işte Türklerin Orta Asya'da yaşadığı bölgelerde zaten tam bu dönemlerde, en uzun gece dönemlerinde işte akçamı süsleyerek oraya dileklerde bulunarak işte bütün o adaklar yapılıyor.
Bu güzel sohbet için İskender Paydaş'a çok teşekkür ediyor ve yeniden güzel evine konuk olmayı diliyoruz.